Brescia'dan hepinize merhabalar dostlar. Lombardiya bölgesi, Kuzey İtalya. Atladık uçağa, geldik Brescia'ya. Sizlerle beraber üç gün boyunca bu güzel şehri dolaşacağız. Tarihini, kültürünü, yapılarını, sanatını, yemeklerini hepsini göreceğiz. Brescia, Milano ile Venedik arasında. Milano'ya geldiniz, elli dakikalık bir mesafeyle, yolculukla, otobüsle, trenle tak diye buraya gelebiliyorsunuz. Biz buraya Visit Brescia'nın davetlisi olarak geldik. Kentte yarın muhteşem bir opera festivali olacak. Sabah güneşin doğuşunda başlayacak bu müzik şenliği. Ta güneş batana, gecenin bir yarısına kadar. Biz de sizlerle beraber bu güzel festivali çekeceğiz. Operaya, müziğe doyacağız. Anlatacağım hepsini. Akşamüstü geldik. Biraz yorgunuz. Sokakları dolaşalım. Sonra gidelim güzel bir İtalyan lokantasında yemek yiyelim. Tabii ki sizlerle beraber gezelim. Çayları, kahveleri hazırlayın. Brescia'yı geziyoruz. Gelin. Efendim Brescia'da ikinci güne operayla uyandık. Çok keyifliydi güneşin ilk ışıklarında. Festa dell'Opera, Opera Festivali Brescia'da düzenlenen, şehrin her bir yanına operayı, müziği taşıyan bir etkinlik. Önemli yerlerde, işte tiyatro salonlarında, meydanlarda, kiliselerde, avlularda hep opera sanatçıları eserlerini sergiliyor, müzik grupları müziklerini çalıyor. Yani açıkçası operaya doyduğunuz bir festival.
Restoranlar bile bu festivale özel menüler hazırlıyor. Hediyelik eşyacılarda festivale özel hediyelik eşyalar oluyor. Çok keyifli. Bugün sizlerle Brescia'yı gezerken zaten bol bol onlara denk geleceğiz. Hem dinleyeceğiz hem göreceğiz. Şimdi operayı da konuşmak istiyorum biraz. Opera aslında ilk olarak on altıncı yüzyılda Floransa'da e, yazılıyor librettosu, yani sözleri Ottavia diye bir şair yazıyor ve ilk oyun antik Yunan mitolojisindeki Daphne. Yani o zamanki e, operalar hep antik Yunan mitolojisinin hikayelerine dayanıyor. Fakat ilgimi çekti. Daphne. Hatay, Antakya videomu izleyenler belki hatırlayacaktır. Apollon'la Daphne'nin aşkı. Daphne ağaca dönüşürken akan gözyaşları Harbiye şelaleleri oluyor. Mitolojide buna inanıyoruz. Mitolojik hikaye olarak buna inanıyoruz. Orada da bunu size anlatmıştım, Defne'yi, Daphne'yi. Düşünün, operanın dünya tarihindeki ilk oyunu da Anadolu topraklarından çıkmış bir hikaye. Daphne. Çok keyifli. Hadi bakalım, sözü fazla uzatmayayım. Operayla uyandık. İkinci günde Brescia'yı gezeceğiz. Keyifli bir gün bizleri bekliyor. Önce bir kahvaltı yapacağım. Gelin. Evet dostlar, kahvaltımızı ettik, otelden çıktık. Meydanlara doğru yürüyoruz.
Hello.
Buket Hanımcığım, nasılsın?
Herkese günaydın. İyiyim. Sen nasılsın?
İyi, sağ ol.
Brescia'da güne uyandım. Opera operayla.
Nasıl geçiyor Brescia?
Sonra biraz uyudum, kahvaltı ettim. Gayet iyi geçiyor. Şimdi bizim otelden yürürken yürürken pazar kurulmuş. Bir de ne göreyim?
Ah, şansa bak.
Pazarlar. Bir euro, iki euroya gömlekler. Euroya, euroya. <laughs> Ya o kadar hızlı söyledim ki orayı. Kusura bakmayın. Ee, öyle şimdi onlara bir <laughs> göz.
Anladığım kadarıyla meydan gezmek yerine pazar gezeceğiz gibi geliyor.
Meydanla pazar iç içe geçmiş burada. Tarih dokuyla. <laughs>
Pazar gezeceğiz dostlar, anlaşıldı. Hadi.
Biraz dolaşıyoruz ya.
Hadi.
İşte her şeye bakalım. Hadi.
Şimdi sıra geldi Brescia'nın en ünlü meydanlarından birine. Piazza Paolo. Ee, eskiden bir papa burada doğmuş, Brescia'da doğmuş bir papa var. Paulus altıncı Paulus. Onun adını vermişler. O yüzden Piazza Paolo altı diyorlar buraya. Burası şehrin en önemli meydanlarından biri dostlar. Orta Çağ'dan beri, on birinci yüzyıldan beri Brescia'daki yerleşimin en, en can alıcı yeri bu meydan. Siyasi olaylar, önemli olaylar hep burada olmuş. Eski ismi Piazza Duomo, yani katedral. Burada bir eski katedral var. on birinci yüzyılda inşa edilmiş. Arkamda gördüğünüz devasa katedral de yeni katedral. on yedinci yüzyılda inşaatına başlanıyor. Çok güzel kafeleri var. Oturup sakin sakin burada içeceğinizi içebilirsiniz. Hatta Pirlo diye buraya has bir içecek var dostlar. Sadece burada yapıyorlar. Yani Roma'da, Napoli'de söyleseniz kimse anlamayabilir. Aperol Spritz'i Campari ile yapıyorlar. <laughs> Ee, burada onu deneyebilirsiniz. Biz şimdi içtik bir şeyler, dinlendik. Buradan Teatro Grande'ye gideceğiz. Büyük tiyatroya gideceğiz. İçerisi mükemmel güzel. Orada bir operaya yetişirsek dinleyeceğiz. Sonra da tiyatroyu gezeceğiz. Çok keyifli. Kalabalık değil. Yormuyor insanlar sizi. Turistler varsa bile gözünüze çarpmıyor. Saf bir İtalyan şehri burası. Gelip sakin sakin bir şeyler içip, bu güzel yapıları izleyip meydanlarda oturabilirsiniz. Festival zamanı gelip bizim gibi opera festivalinde müziğe doyabilirsiniz. Çok keyifli bir yer. Buradan sevgili kameramanımız Buket Geziyor'a da sormak istiyorum. Ne zamandır reklamını yapmıyoruz. Buketçim, sen de gelir misin yanıma?
Yani burası çok gerçekten dediğin gibi lokal, böyle güzel bir yer.
Değil mi?
Hı hı. Brescia'dan hani e, Verona'ya, ondan sonra Venedik'e geçebilirsiniz.
Her yere çok yakın, bak dediğin çok doğru. Yani Venedik'ten, Milano'dan, e, biz Bergamo'ya indik zaten.
Evet, Milano'da inip hani Bergamo. Buraya, evet, buraya çok yakın.
Çok yakın.
Çok güzel gölleri var. Şehir çok keyifli, sakin.
Cumartesi günü kurulan pazarı nasıl?
Cumartesi pazar var. Her cumartesi pazarı var. Cumartesi buradaysanız mutlaka uğrayın. Teşekkür ederim.
Hadi Teatro Grande'ye yetişelim çünkü geç kaldık. İçerisini gezeceğiz.
Tamam, hadi.
Hadi.
Brescia'nın tarihinden bahsetmek istiyorum. Yani bizim videolarda kültürel, tarihi geçmiş olmadan olur mu? Olmaz. Buranın eski çağlarda adı Brixia. Yarın gideceğiz sizle Roma arkeolojik alanını gezeceğiz. Bütün tarihini beraber göreceğiz ama bir rivayete göre Truva Savaşı'ndan kaçanların gelip kurduğu söyleniyor. Milattan önce bin iki yüzlere kadar gidiyor buradaki yerleşim. Lombardiya bölgesi diyoruz. Neden? Ona da biraz değinelim. Lombardiya. Lombardlar geliyor milattan sonra altıncı yüzyılda, beş yüzlerde. İskandinavya'dan çıkıyorlar, Alpleri geçiyorlar, Kuzey İtalya'ya gelip yerleşiyorlar. Ve burayı ülkeleri olarak belirliyorlar ve Lombardlar burada yaşadığı için de buraya Lombardiya bölgesi deniyor. Daha sonra yedi yüz yetmiş dörtte Şarlman, Avrupa'yı kuran adam, Lombardların toprağını eline alıyor, ele geçiriyor ve sonra Kutsal Roma olarak devam ediyor. Brescia'nın tarihi. Kutsal Roma ile Roma İmparatorluğu'nu lütfen karıştırmayın. Prag'da bunu size anlattım mı bilmiyorum ama sadece isim benzerliği var. Coğrafya farklı, siyasi yapı farklı, var oldukları tarihler farklı ve Voltaire'in deyimiyle Kutsal Roma için ne kutsal, ne Roma, ne de imparatorluk. Detayını merak eden araştırsın. Şimdi Teatro Grande'nin salonundan, terasından halka gene bir opera gösterisi olacak. Onu izlemeye gideceğiz. Gece de on bir buçukta Roma Antik Tiyatrosu'nda büyük kapanış var. Keyifli bir gün bizleri bekliyor Brescia'da. Hepimiz hazırız. Çayları kahveleri tazeleyin, daha devam edeceğiz. Yarın çok güzel bir adaya gideceğiz. Buket, sen hazır mısın çiçeğim?
Hazırım.
İşte bu, mükemmel. Haydi bakalım. Geç kalmayalım pizzalara. Allah'ın bir opera sanatçısı. <laughs> Hadi gelin. Dostlar günaydın. Brescia'da yeni bir gün. Bugün sizlerle Brescia'nın merkezindeki Roma arkeolojik alanını gezeceğiz. İçinde Kapitolyum var, Brixia'dan kalma kalıntılar var, çok güzel mozaikler var, heykel var. UNESCO Dünya Miras Listesi'nde bir yer burası zaten. Güzel tarihle başlıyoruz Brescia'nın merkezindeki bu yeri. Hadi gelin, içeride anlatırım size hepsini. Fazla uzatmayayım giriş bölümünü. Geliniz. Bilet online satılıyor. Online alıp gelin. Alamazsanız da burada şansınızı denersiniz.
Efendim, arkeolojik alanın içinde en ikonik yapılardan biri de bu arkamda gördüğünüz Kapitolyum. Roma İmparatoru Vespasian bu tapınağı inşa ettiriyor. Aslında bu Kapitolin üçlüsü dediğimiz Jüpiter, Juno ve kızları Minerva adına yapılmış bir tapınak. Ee, Jüpiter tanrıların babası, Juno onun karısı, Minerva da kızları. Bu Roma'da ilk olarak yapılıyor. Sonra Roma yayıldıkça bu e, Kapitolyumlar da başka şehirlere yapılıyor. Bu da Brescia'nın, Brescia'daki eski Brixia'daki Kapitolyum. Bunun önünde fotoğraf çekebilirsiniz, içerisini gezebilirsiniz. Biz şimdi saatli içeri giriş yapılıyor. Girdik, dolaşıyoruz. O yüzden biraz şu Kapitolyum'u anlatayım, öyle içerisini gösterelim istedim sizlere. Öğrendik mi? Öğrendik. Devam mı? Devam. Hadi. Brescia'nın merkezinde yer alan Brixia Roma arkeolojik alanı, ülkenin en iyi korunmuş antik kent kalıntılarından biri. UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alan bu yapılar, binlerce yıl öncesinden günümüze uzanan bir tarihi yolculuk sunuyor. Alan içerisinde en dikkat çekici parça, bin sekiz yüz yirmi altıda toprak altından çıkartılan bronz kanatlı zafer heykeli. Bu zarif heykel, Antik Roma'nın hem askeri gücünü hem de estetik zarafetini simgeliyor. Alan içerisinde yeni açılan UNESCO koridoru sayesinde ziyaretçiler, Antik Roma Forumu'ndan Kapitolyum'a ve oradan Santa Giulia Manastırı'na uzanan bir rotayla kesintisiz bir şekilde tarihin katmanları arasında yürüyebiliyor. Santa Giulia Manastırı yedi yüz elli üç yılında Lombard Kralı Desiderius'un emriyle kurulan bir manastır. Günümüzde ise büyük bir müze. İçinde Roma mozaiklerinden Orta Çağ fresklerine, erken Hristiyanlık izlerinden Rönesans izlerine uzanan on bir binin üzerinde eser yer alıyor. Müzedeki en dikkat çekici parçalardan biri ise üzerinde iki yüz on iki taş ve süs bulunan Desiderius haçı. sekizinci yüzyıl sonlarına tarihlenen bu haç hem dini bir sembol hem de dönemin sanat anlayışının zirvesi. Evet dostlar, şimdi ufak bir pizza atmaya geldik Pizzeria'ya. Bu Julia Roberts'ın oynadığı filmdeki e, firma, mağaza. Burada da var, Brescia'da da var.
Yemek yiyeceğiz, bir şeyler yiyeceğiz ama size Mille Miglia'dan bahsetmek istiyorum. Bin mil yarışları. Brescia için çok önemli bir e, organizasyon. bin dokuz yüz yirmi yediden bin dokuz yüz elli yediye kadar burada bin mil yarışları yapılıyor. Brescia'dan başlıyor, Roma'ya kadar araçlar gidiyor. Normal sokaklardan, yollardan. Sonra tekrar Brescia'ya dönüyorlar ve burada bitiyor. Bu bin mil yarışlarının yaklaşık bin altı yüz kilometrelik bir yarış. bin dokuz yüz yirmi yediden bahsediyorum, elli yediye kadar. Başladığı yer burası. E, o yüzden çok fazla mağazada, dükkanda e, Mille Miglia'yı yani bin mili görebiliyorsunuz marka olarak. Ayrıca müzesi de var o araçları görebileceğiniz. Güzel bir yer. Şimdi biz pizza molamızı veriyoruz. Pizza yiyeceğiz. Ama bin mil yarışlarını konuşmadan da Brescia'yı tamamlamış olmayız diye düşünüyorum. O yüzden ondan da size bahsettim. Şimdi şu güzel pizzaya dönüyorum efendim. Afiyet olsun. Fiyatlar sekiz euro ile on üç euro arasında değişiyor. Çok güzel pizzalar var. İtalyan pizza.
Servis hızlı.
Aç değil yani birçok yerde pizza yiyebilirsiniz ama pizzeria'ya gelecekseniz çok kuyruk oluyor. Böyle tam yemek saatine denk getirmemeye çalışın.
Biz öğlen geldiğimiz
Rezervasyon da almıyorlar, bilginiz olsun. Evet dostlar, şimdi sıra geldi Brescia'nın en güzel göllerinden bir tanesi olan Iseo Gölü'nü gezmeye. Brescia'da iki tane göl var. Bir tanesi Garda Gölü, bir tanesi Iseo Gölü. Iseo Gölü Franciacorta bölgesinin, Brescia ilinin Franciacorta bölgesinde. Onu da Franciacorta bölgesinde de buranın en güzel üzümleri yetişiyor. Çok güzel şarap üreticileri var. Buraya özel gazlı bir şarap üretiyorlar. Onun da festivalleri oluyormuş hatta. Şimdi biz çıktık otelden. Christian sağ olsun bizi aldı getirdi Iseo Gölü'ne. İnsanlar denize giriyor. Çok keyifli. Ve ayrıca bu gölün çok büyük bir özelliği daha var. Avrupa'da üzerinde yaşam olan en büyük göl adası Iseo Gölü üzerinde. Monte Isola dostlar. Monte Isola adası. Burada bir sürü ada var bu arada. Arkamızda da Beretta silahlarının sahibinin adası var hemen. Fakat Christian'ı davet etmek istiyorum. Christian, can you join me? First of all, welcome. <laughs> Christian sağ olsun bizi gezdiriyor. I wanna ask. Christian, sana şunu sormak istiyorum. Buraları bilen birisi olarak Iseo Gölü hakkında bize neler söyleyebilirsin? Brescialılar Iseo Gölü'nü çok seviyorlar ve kafa dinlemeye buraya kaçıyoruz genellikle. Şimdi ben sana sorayım. Türkiye'den, İstanbul'dan gelen biri olarak sen nasıl buldun buraları, Iseo'yu?
Süper soru. Valla buraların dinginliğine hayran olmamak elde değil. Dağların arasında yeşil ile mavinin buluştuğu sakin ve keyifli bir yer.
<laughs> Fantastic.
Şimdi sizlerle adaya çıkacağız. Adada biraz yürüyüş yapacağız. Öyle de keyifli bir tur olacak. Hadi önce biraz dolaşalım, video çekelim. Sonra da adaya inelim. Thank you Christian.
Thank you.
<laughs> Evet dostlar, şimdi Monte Isola adasında teknemizden indik. Biraz tekne turu yaptık, bitti. Şimdi de biraz yürüyeceğiz. Adanın bir köşesinden diğer köşesine kadar yürümeye karar verdik. Fakat ya arkadaş, ne kadar güzel bir adaya. Araç trafiğine kapalı, sakin. İnsanlar farklı bir hayat yaşıyor ya burada. Yani konuşmayacağım, vallahi konuşmayacağım bakın. Sadece izleyin, tamam mı? Oturun izleyin. Ben hiçbir şey söylemiyorum. Siz kendiniz düşünün bakın. Ne hayatlar olduğunu. Buyurun izleyin, buyurun. Açıkçası Brescia her damak zevkine uygun seçenekler sunuyor. İsterseniz pizza yiyebilirsiniz, pasta yiyebilirsiniz, güzel tatlar yiyebilirsiniz. İsterseniz de bizim şu an geldiğimiz gibi Vivace restoranda gelip Michelin yıldızlı bir yerde güzel tadımlar yapabilirsiniz. Öğlen bire kadar çalışıyor, rezervasyon alıyor. Bir de akşam yediden ona kadar mutfağı açık. Eğer siz de böyle farklı lezzetler, farklı tatmak, tadım yapmak istiyorsanız Vivace'yi değerlendirebilirsiniz ama mutlaka önceden rezervasyon yapın. Brescia'da yeni bir gün dostlar. Bugün sizlerle Brescia Kalesi'ni gezelim istiyorum. Kale buradaki tepe üzerine yapıldığı için mükemmel panoramik bir manzara sunuyor. Böyle Brescia'ya tepeden bakabiliyorsunuz. Ayrıca çok büyük bir kompleks. İçinde dolaşabilirsiniz, yürüyebilirsiniz. Keyifli manzaralar sunuyor size şehri görmek için.
Girişinde de bir kafeterya var. Burayı değerlendirirseniz hani orada oturup bir şeyler de içebilirsiniz. Şimdi kale bugünkü haline aslında Venedikliler zamanında geliyor on beşinci yüzyılda. Fakat Roma'dan beri, Roma döneminden beri burada hep bir yerleşim var, bir kale var. E, biliyorsunuz yani tepeler stratejik öneme sahip oluyor o dönemlerde. Fotoğraf çekmek için, video çekmek için çok güzel bir yer. Kaleyi dolaşacağız. Ondan sonra sizleri bir outlet center'a götüreceğim. Orada e, kıyafet, giyim, kuşam üzerine güzel bir outlet var. Brescia merkeze hemen yirmi yirmi beş dakikalık bir mesafede ve yok yok. Onu da orada konuşuruz sizlerle. Alışveriş sevenler e, o bölümü de izlesinler. Sonra da yavaş yavaş artık İstanbul'a dönüş yoluna geçeceğiz. Hadi gelelim, fazla konuşmayalım. Şu kaleye bir dolaşalım, gezelim. Sonra outlet'te görüşürüz tekrar. Dostlar şimdi Brescia gezimizin en can alıcı noktalarından birine geldik. Franciacorta Village. Brescia'nın yaklaşık on dakika kadar dışında koskocaman bir outlet kompleksi var dostlar. İçerisinde yok yok ne ararsanız var. Yemek yiyecek yerler de var, kahve içecek yerler de var ve birçok bildiğiniz marka var. Biz taksiyle gelmek isterseniz buraya yaklaşık yirmi yirmi beş euro tutuyor Brescia merkezden. Taksiye atlayıp gelebilirsiniz. Otobüs var. Yazın Google'a, size numarasını veriyor. Tak diye içinde iniyorsunuz. İçeride mağazaları gezin, yemeğinizi yiyin, güzel bir alışveriş yapın. Biz şimdi dolaşacağız mağazaları, size de göstereceğiz. Ayrıca birazdan anlatacağım. Mükemmel bir vergi, tax free dediğimiz sistem var. Alışverişinizi yapıyorsunuz. Kiosk var bir tane. Tak diye paranızı, verginizi iade alıyorsunuz. Hepsini göstereceğim. Sakin. Alışverişe hazır mıyız Buket?
Hazırız mı acaba?
Herkes hazır. Hadi gelin. Gelin biraz mağaza dolaşalım. Dolaşıyoruz mağazalarda. Çok tatlı indirimler var. Gelirseniz bu fırsatı kaçırmayın derim. Ama esas anlatmak istediğim şu.
Şimdi burada sistem şöyle çalışıyor. Mağazaya girdiniz, yetmiş euro ve üzeri bir şey alacaksanız tax free alacağınızı söyleyin. Hemen pasaportunuzu istiyorlar ve pasaportunuza bir form işliyorlar. Bunun ödemesini de anında burada alıyorsunuz. Tek yapmanız gereken havaalanında çıkarken bunu bildirmek. Nasıl ödemeyi alacağız? Gelin göstereyim. Çok güzel bir information bölümü var. Burada bütün Lombardiya bölgesiyle ilgili haritalar, bilgiler hepsini sorabilirsiniz ama şu kiosku göstereceğim size. Gelin. Bakın şöyle bir kiosk. Türkçe menüsü de var. Pasaportunuzu buraya okutuyorsunuz. Ondan sonra tıt diye kartınızla ödemenizi alıyorsunuz. Zaten yaptığınız alışveriş pasaportunuza kaydedildiği için mağazada buradan da ödemenizi alabiliyorsunuz. Güzel bir seçenek. Anında vergi cebinizde. Hadi bakalım. Böyle de güzel bir tüyomuz olsun.